Özvatan bugün bambaşka bir videoyla karşınızda. Bugün evimizde olan bir arıza nedeniyle ustamız Hasan Karazehir'i çağırdık. Hiç hemen geldi, zamanında müdahale etti olaya. Ee, borularda çatlaklıklar olabiliyor hava şartları nedeniyle. Eski demir borularda çatlaklıklar, onlardan biri de bizim başımıza geldi. Şu anda büyük bir özveriyle çalışan Karazehir çatlak dirseği borunun içerisinden çıkartıp temizledikten sonra ilavelerini yapıyor. Hasan Usta, bu su işinden başka ne işler yapıyorsunuz?
Bizim ana mesleğimiz doğalgaz iç tesisat. Bu arada bizi izleyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bizim ana mesleğimiz iç tesisat. Sıhhi tesisat ısıtma sistemleri üzerine çalışıyoruz biz.
Evet.
otuz beş yıldır bu işin ustasıyız.
Evet.
Yani bu işi biz tam profesyonel olarak yapıyoruz. Ee, ilçede hizmet verdiğimiz gibi değişik illerde de hizmet veriyoruz. Ee, Bursa gibi, Hatay gibi birkaç ilde iş yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, günümüz bu şekilde e, geçiyor. Fakat bu arada Özvatan'a, Özvatan'ımıza yeni bir doğal gaz geldi.
Doğalgaz geldi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Çok ihtiyaç var.
Doğal gaz geldi, ihtiyaç var. Ee, çalışmalar başladı. Tabii biz de bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çünkü bizim ana mesleğimiz doğal gaz. Ee, bütün evraklarımız da zaten doğal gaz üzerine.
Burada bir nokta koyalım mı şimdi? Doğalgaz deyince e, sevgili takipçilerimiz, doğalgaz e, çok hassas. E, yani ne ister? Doğalgaz proje ister, doğalgaz yani çok dikkat ister. Bunu her gelen yapabilir mi, yapamaz mı? Ne kadar yasal, ne kadar değil? Onlarda da bir açıklama yapabilir misiniz bize Karazehir?
Şimdi e, şöyle bir durum var Alaattin Bey. E, doğalgaz işi tamamen profesyonel bir ekibin, o işi bilen bir kişinin işidir. E, sıradan insanların yapacağı iş kullanıcının hayatını riske atar her zaman için.
Yani normal sırada su tesisatçısı bu işi yapamaz diyor.
Yani yapabilmesi için bir defa yeterlilik belgesi olması gerekiyor. Yeterlilik belgesi olmayan deneyimli olacak.
Deneyimli olması lazım, belgesi olması.
Bu işin profesyoneli olacak. Çünkü gaz olayı farklı bir olaydır. Su gibi değildir. Suda vanayı kapatırsın ya da elektrik gibi değil, şarteli kapatırsın, beklersin. Ama gazda kesinlikle en küçük bir ihmali e, kabul etmez. Anında bir Allah korusun olumsuz bir sonuç verir. Bu yüzden dolayı diyoruz ki doğalgazı yaptıracak olan arkadaşlarımıza yetkili, bu işi bilen profesyonel kişilere yaptırınız. Çünkü sıradan bu işin belgesi olmayan, eğitimini almamış kişiler yaptığı zaman insan hayatını riske eden bir olay bu. Yani bu ihmale alınacak bir şey değil.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de şöyle bir durum var Alaattin Bey. E, ilçemize gaz yeni geldiği için Birçok arkadaş bu işi alelacele hemen işte yapılsın bitsin işte iklim şartları falan diyerek değil.
Oldu bittiye getirmek istiyorlar.
Oldu bittiye getiriyorlar. Bu iş kesinlikle ihmale gelecek bir durum değildir. Bir ay sonra yaptır, iki ay sonra yaptır ama bu işi profesyonelce bilen ekiplere, kişilere yaptırmak lazım.
Gelmez.
Sıradan bir sucu yaptığı zaman bunun mesuliyetini yüklenecek bir firma, karşılığında muhatap, yani resmi prosedür olarak muhatabın olacak bir ustanın, bir usta eğiticinin olması lazım. Benim doğalgaz üzerine on sekiz yıllık şahsi çalışmam var. Aynı zamanda doğalgaz eğitmeniyim ben.
Evet.
Ben resmi olarak belgelerimiz var tabii bizim.
Çok güzel. Çok güzel.
Bizim elemanlarımız da zaten bu işi resmi olarak yapıyorlar. Ee, sıkıntı yaşamamak için bu işi profesyonel olarak yapan arkadaşlara yaptırdığımız zaman bir, karşımızda muhatap buluruz. İkincisi, e, sıkıntı yaşamayız. E, şimdi şöyle bir durumla karşılaşacağız Özvatan'da. Vatandaşlar bir an önce yaptırayım da bitsin e, diye bir şeye giriyorlar ama bu ileriki zamanlarda büyük bir sıkıntılar doğuracak gibi.
Evet, doğru yerdesiniz. Acele etmeden doğru kişilere, doğru insanlara işlerinizi yaptırın. İleride başınız ağrımasın diyoruz. Doğalgaz için e, sevgili kardeşimiz Hasan Karazehir çok güzel bir aydınlatmada bulundu. Ve ben de sizlere bu konuyu paylaşacağım sizlerle. İnşallah e, hayırlısı olur. Kimsenin başına bir iş gelmeden herkesin tesisat düzenli bir şekilde döşenir. Çok teşekkür ederim Karazehir.
Teşekkür ediyoruz.
Çalışmalarında kolaylıklar dilerim.
Biz de başarılar diliyoruz.
Hoşça kal.
Kolay gelsin. Saygılar.
Bay bay.